Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlarımızı 2-2, 3-3 uçurmaya başladık yine. Yavaş yavaş kuşlar patlamaya başladı takla olarak. Taklayı çeviren de var içlerinde. Henüz çeviremeyen de var. Şimdi arkadaki ikili artık taklayı dönüyor, dikiliyor. Şöyle göstereyim. Biraz biraz belli ederler kendilerini. Göstereceğim dedim ya, takla atmıyor. Bu taklayı çeviremeyen. Bunlar çevirenler. İkili üçlü gruplar halinde uçuruyoruz arkadaşlar. Ömer hayırlı işler.
Teşekkürler. Bir tane daha havadamız var da.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Merakla bekliyorum abi. Az önce bir saat kuşları aradım. Etrafa baktım. Ferhat abi uçurma demiş kuşları, ben duymadım. Uçurmuştum. Yarım saat 40 dakika uçtular, indiler. Sonra tavus kuşları gagalamış. Uçmuşlar ama alçakta uçuyorlar diye bir baktım. Bir baktım abi 5-10 dakika sonra sinekten geldiler. Şimdi ortada yine 3 tanemiz yok. Bakalım bu sefer nereden sürpriz çıkacak bize?
İnşallah atmacaya kuş kaptırırsın Ömer.
Yok. O biraz imkansız gibi. Yani tedbirlerimiz var. Dile getirmek istemiyorum ama tedbirimiz var ya. İcraatımız da var biliyorsun. <laughs> Şahit olmuşluğum var yani.
Peki Ömerciğim.
Peki. İzliyoruz. Yukarı fışkıranlar da var ya. Gelip yukarıya atan var kendini bir tane. Bak, o yukarıya doğru atıyor kendini. Ha, tavus kuşu kankimiz de gelmiş bak abi.
Evet.
İcraatı yapan <laughs> tavus kuşu kankimiz bu.
Kayıp geliyor.
Bir de yüzsüz gibi. <laughs>
Hepsini içeriye aldık. Bir tanesi geziyor.
Her şey bunun yüzünden oldu.
Neredeydi? De arka taraftaydı.
Her şey bunun yüzünden oldu.
Atmış kendini dışarı hıyar.
Ömer bugün yumurta var mı bunlardan?
Bugün yumurta bir tane aldık abi.
Tamam, yavaş yavaş çoğalıyor. Bu arada tavus kuşlarından da çoğalttık arkadaşlar.
Evet, koydum yerine. Civciklerimiz çıktı.
Oo bak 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 neler yapıyorlar. Bak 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 bak. Neler yapıyorlar neler.
Artık zaten ekeyle uçurmuyoruz. Kendileri uçuyorlar artık.
Aferin size. Bak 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 neler yapıyorlar bak. Olacak o iş he. Az kaldı. Şurada ben bir hafta veriyorum.
Ben yine bir 10 gün veriyorum abi ya.
Ben bir hafta sonra bir tane kuşumuzu rahat teke alacağız. Ondan sonra uçuracağız diyorum.
Ha, teke alma konusunda evet, bir haftaya alırız, doğru.
Şimdi yavaş yavaş kafa kaldırmaya başladılar. Oynamaya başladılar.
Tamam.
Poyraz da ne su içiyor arkadaş. Sabah sen doldurmadın mı?
Poyraz değil, Efe. Efe. Bununki mi? Öbür Efe.
Ben buna Efe diye bakıyorum hep ya.
Yanlış bakıyorum. Bu arada arkadaşlar kazlarımızı da şöyle bir göstereyim. Eh seni be. 2 ayda ne boya geldiler. Üretim tesisi olduk. Daha civcivlerimiz var kamyonla. Bu arada tavus kuşlarının yeni mekanı yapılıyor arkadaşlar. Burası boydan boya 6 metreye hemen hemen 30 metrelik bir alanımız var.
Az önce uçan.
Geniş büyük.
Kamera var.
Yapım aşamasındayız henüz. Tamamlandığında inşallah olacak. Güzel olacak. Ömerciğim kovalama artık kuşları. Bırak kendileri uçsun.
Ben çıkarken uçuyorlardı yukarıda. Evet. Sonra orada takip ediyor musun? Takip ettim. Ne ya? Sen değil mi bunu?
Hadi. Çakmaklı biraz daha toy diğerlerine göre. Şimdi gelsinler bakalım. Aferin sana. Bu yakında teke inecek.
Aa geldiler.
Aferin sana.
<laughs> Bir
Biri geldi.
Bak havadakilerden 3'ten biri geldi.
tanesi geldi.
Bu neredeydi?
Ama nasıl geldi var ya, onu bir yakalasaydın görüntüyü.
Bunu da yakında teke alacağım.
Hop geldiler.
Ha.
Lan oğlum bu manyaklar tepeye mi konmuş?
Direkt ne olmuş lan bu?
Ne yapmış?
Olmuş mu var?
Evet oradaydılar.
Vallahi tepeden geldiler gibime geldi.
Yo. Ama bir şey söyleyeyim.
Köşe.
Birisi bu alttan geldi. Neyse videoyu izleyeceğim ben YouTube'dan bir
Neyse bunlar da ikinci grubumuzda arkadaşlar.
Evet, bunlardan yukarıya kendini vuran iki tane var abi.
Şimdi ilk attığımız 3 tane havada. Hayır Ömer. Hayır Ömer. Bir patlatsan Ömer.
Hı?
Patlatacaksın, kalkacaklar.
Bunlar oraya indiyse
Duyulsa bir şey olmaz.
havaya at. Pek sallamadılar Ömer seni ya. Boşuna harcama mermiyi.
Yapacak bir şey yok. Demek ki gürültüden korkmuyorlar.
Emniyette tut bari.
Kankilerim biraz yorulmuş. Ömerciğim bunları al içeri.
Aynen.
Bunları al içeri. Diğer kardeşlerden çıkartalım. Ya da ver bana. Sen tut bunu.
Ne? Al.
Ha, tamam git hadi bak. Bu üçünü bırak. Gerideki üçten bir tane çıkart.
Sen niye öyle yapıyorsun? Kızarım ha. Kanki niye öyle yapıyorsun?
Bak şu anda görünmüyor değil mi? Bir tanesi görünmüyor. Kafası görünüyor sadece abi. Görünmüyor ama normalde bakınca görünmüyor.
Diğer koyu 3 taneyi bak karıştırma.
Tamam.
Elektrik çarpma da iyi olmadı oraya alışmaları. Bence bunlar orada hiç sanmıyor Ferhat. Şimdi oraya alıştıracağız.
Bakayım Ömer bu sopa olayını becerebilecek mi?
Vallahi bak uzaktan belli yavrularını. Yavrularını uzamıyor.
Bunlar onlardan küçük ya. Bunlar birazcık daha kanatları güçlü.
Bunlar daha taklayı tam çevirmediler. Yeni yeni uğraşıyorlar. Biraz da heyecanlı uçuyorlar. Rüzgarı da fark ediyorsunuz herhalde. Hayvanları yoruyor. Hadi, haydi. Uç bakalım.
<laughs>
Ah tamam oldu şimdi.
Diğer üçü kalktı şimdi. Grup grup uçtukları için arkadaşlar ilk uçanlar şu üsttekiler, onlar taklayı tamamen çevirdi. Bunlar kardeş olarak da alt kardeşler. Daha yeni yeni dönüyorlar.
Oy oy oy.
Hayır! Şimdi şeytan dürtüyor.
Kuş sereceğim abi.
Bunlar bunu yaptığında vur. Hak etmiyorlar mı arkadaşlar? Uçun abi ya. Grubun uçumunu değiştireceğim. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin bakalım.
Abi yarın o üçlüyü birlikte uçurmuyorum. Onları ayıracağım birbirinden.
Bir tane eksik.
Hepsine birer tane eküre.
Var mı çalışmış? Doğru ya.
O ben biliyorum onu abi. Ferhat abi.
12 tane var.
Dur bakalım Ömer, şunları bir görelim bakalım.
Tamam, istersen salmayı alayım oluyor.
Dur abiciğim. Şunları bir görelim bakalım.
Artık anlaşma konusunda anlaştık. Gir dediğimde giriyorlar. Cazgırlık yapmıyorlar. <laughs> Eskiden birazcık haytaydılar.
Beyazları tek deneyelim mi?
Bu iyi olmadı ama şeyi keyif almıyor. Beyazlar çok küçük. Beyazlar uçmaz.
Sadece onların ikisini deneyelim diyorum istersen.
Yok yok. Beyazların ibikli olanı uçar da diğeri uçmaz.
Nasıl istersen.
Ben ondan eminim.
Çünkü onlar bunlardan küçük gibi hatırlıyorum.
Çok küçükler hayvanların güçleri yok.
Evet. Kanatları güçsüz.
Şimdi al bakalım bir daha içeri.
Ben şöyle bir içeri alayım. 5 dakika soluklansınlar. Hadi kümes. Kümes, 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 kümes. Hadi. Hadi. Aferin size. Hadi. Hadi. Kümes, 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 kümes. Aferin size. Hadi. Bak yamuk yapıyor, ne yapalım?
Ömerciğim o uçmak istiyormuş. Bırak uçsun.
O kanki ısrarla kümese girmiyor. Az önce de aynı şeyi yapan kanki.
Ömer şimdi eke olanla uçuracağız. Az önceki üçlü vardı ya.
Tamam.
O üçlüden sadece bir tanesini atacaksın.
Tamam, benim kafamda o favorimi atacağım. O zaman 2 dakika dinlensin, ben ekeyi çıkarana kadar.
Tamam, ekeyi çıkart abi.
Tamam.
Şimdi bu kez ekeyle uçuralım. Çünkü eke oraya yaklaşmayacak.
Abi.
Onu da oraya yaklaştırmayacak.
Tek ekeyle mi uçuralım abi?
Evet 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 al. Çakmaklıyı değil öbürünü al. Öbürü biraz sert uçuyor. Heh.
Kuşumuz da zaten biraz sıktı.
Bu da sıktı olan bir kuşumuz.
Daha öncesinde bu kuşlar gelmeden önce uçurduğum bir kuş. Bu da sıktı. Bunu elimle dikiyorum mecbur. Diktiğim zaman tutturuyor.
Düşmesin bak hayvan.
Yok, ters atıyorum abi. Ters atınca böyle yakalıyor kendini.
Ters atma sen. Sen düz at bakayım nasıl atıyorsun.
Emin misin?
Evet düz at.
E peki.
Hadi bakalım hadi.
Aferin sana.
Evet uçtu. Şimdi bu kankimin yanına bir tanesini katıver. Tek bir tane kat bakalım ne yapacak. Rüzgar da fazla arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Yavrularımız biraz güçsüz ekelere göre. Ama yavaş yavaş kuvvetleniyorlar.
Gel. Hayır. Sen gir.
Ömer şu dış kapıyı açar mısın abicim?
Ne?
Kapıyı aç, araya bir tane taş koy.
Tamam.
Kuşu bir o yana bir o yana kovalıyorsun zaten. Zorla içeride yoruyor kuşu. Daha uçmadan.
Yanlış kuş çıkınca vurup gidiyor abi, o yüzden.
Şşt.
Daha da uçmasın. O zaman yapacak bir şey var mı? Yok. Bakalım buradaki güzellik kimmiş? Seni mi uçuracakmış? Hadi bakalım. Kalk bakalım neler yapacaksın. Kalk gel bakalım. Gel. Gel güzelim. Gel bebişim. Uç bakalım. Aferin, hadi bakalım.
Elini alabilirsin abi.
Ömer sen ne arıyorsun orada?
Ay! Tamam tamam tuttu o.
Uçsunlar bakalım.
He, ben ne yapıyorum burada onu anlamadım. Ben buraya niye çıktım, neden çıktım?
Arkadaşlar biliyorum ıslık olayına belki kızıyorsunuz ama konmamaları için mecburiyetten yapıyoruz bunu. İlke biraz uçarsa o da açılacak. Hadi bakalım.
Rüzgardan dolayı mı yapıyor acaba Ferhat abi ya?
Çözemedim, çözeceğiz. Daha ikiye uymadı. Kendi başına uçuyor. Ömer iyi ki bağırmadın ha.
Bir de kuşların içinde ilk defa hava yüzü görecek olan beyaz perçemli var. O onlardan birazcık daha bızık bızık. Bakalım.
Ömer poşeti sallıyorsun ya, ıslık çalma. Poşeti sallaman yeterli.
İyice ürkütmeye çalışıyorum.
Çünkü ıslık gıcık bir ses tonu çıkartıyor.
Artık poşeti de alıştılar çünkü poşeti de tanıdı.
Aferin lan, bak beyaz yavru uçtu.
Evet dedim ya işte o biraz uçacak kıvama geldi. Öbürü de biraz yaklaştı ya.
Şimdi takla bile atar sana ne gülerim.
Takla atıyor be. <laughs> Bekle şimdi görürsün.
Hadi atmadı. <laughs>
Bak bu patlamış.
Ben şöyle mekanıma geçiyorum.
Beyaz çok yoruldu ha, ilk defa uçuyor. Yapma.
Hayır. Tamam. Tamam. Okey.
Bırak insin, bırak, sıkıştırma hayvan.
Tamam, o inebilir buraya. Evet, bunlar zaten bir tık onlardan küçük olanlar. Bunları böyle günde 3-4 defa 5'er 10'ar dakika uçsunlar, bunlar yetiyor. Açılacaklar yavaş.
Yalnız 2 dakika uçabildiler.
2 dakika mı uçabilirler?
Ha.
O zaman o beyazın yüzü. <laughs> İlk beyaz indi zaten. Beyaz kanki. Hadi kanki. Hadi. Hadi kanki. Hadi kanki. Hadi. Hadi yallah. Bir daha öteye vereyim. Böge. Beyaz kankimi içeri alıp vereyim mi size abi?
Beyazı içeri al ondan sonra.
Tamam.
Beyaz çünkü alçaltıyor onları. Kaldır şimdi.
Bence onun bir şeyi yok. O uçmasın.
Tamam bırak bu 5 uçsun.
Eh be.
Birinin boğazına bir balgam kalmış gibi değil mi tavus kuşu? Değişik bir ses. İkinci grup böyle. Biraz tembeller. Ağızlara baksana abi.
Daha toylar. Yemle Ömer onları da.
Tamam. Hepsini çıkartıp emliyorum.
Evet, çıkar diye sana.
Baksana ağızlara abi ya. Bunların max uçarı bu. Oy kurban olurum. Gel gel gel.
Arkadaşlar boy boy ayırdık.
Gel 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 gel. Ağızlara bak ağızlara gel.
Sayıya göre. Ona göre uçuruyoruz.
Gel.
Şimdi bunlar az uçan grup. Sıra sıra böldük onları. Bir 6 tanesi bayağı bir güzel açıldı. İçeriden çıkacak onlar şimdi.
Gel gel gel.
Kapının önüne at yemi. Heh. Onlar da gelsin.
Gel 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 gel. Öyle bir nefes alıyor ki garibim yürüyemiyor. Gel gel. Gel.
Yorum kısmı sizde arkadaşlar. Bakalım zaman geçtikçe neler yapabileceğiz bunlarla. Hep birlikte izleyeceğiz. Kim ne zaman hazır olur? Kimi ne zaman daha uzun uçururuz? Kim neler yapıyor? Sırasıyla birlikte göreceğiz.
Acun abi de izleyecek mi bu videoyu abi?
Acun abi derken?
Acun Ilıcalı.
Acun Ilıcalı'nın kuşla işi yok ki.
Kuş merakı varmış.
Kim demiş?
Evet. Yanındaki uzun yıllardır beraber yanında yardımcılığını yapan abimiz de Dominik de onun orada kuş bakıyormuş.
Ah.
Evet.
Hadi, hadi bakalım.
Videolarını gördüm. Bir iletişime geçsek de Acun Ilıcalı Bey'le bir güvercin uçursak. <laughs> Belki Dominik'te uçururuz.
Peki Ömerciğim. Ömer işte hayal dünyası geniş arkadaşlar.
Tabii. Hayal etmeden başaramazsın. Ne yapacaksın? <laughs> Şeyler.
Arkadaşlar şimdi bu şekilde yaptı. Yerde kalanları sabah 1-2 yiyebilecekler. Yeterli Ömer, yeterli. Bugün onlara vitaminli su da verdik.
Bir kere kapattı.
Zaman zaman aşina olacaklar.